Hayırlı olsun öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ
Güzel bir kongre oldu. Güzel. Efendim neler diyeceğiz Sayın Başkanım?
Valla bu kongremiz meslektaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu meslektaşlarımızın kendilerine 2 yıl boyunca beraber çalışabilecekleri arkadaşlarını seçmişlerdir. Ben acizane baro başkanı olarak seçilmişsem de 8 tane yönetim kurulu üyesi arkadaşımız, disiplin kurulu, denetim kurulu ve üst kurulu delegelerimizle birlikte el birliğiyle bu baromuzu bir çıta üste çıkarabiliyorsak ne mutlu bize. Bunun için de bütün özverimizle kendi büromuzdaki faaliyetlerimizi bir yana bırakarak baromuzun bir üste çıkması için de çabalayacağız. Ve bunda da bütün meslektaşlarımızın da bizim yanımızda olacaklarına, yanlışlarımızda da bizi ikaz edeceklerinden eminim. Ve inşallah baromuza, Kırıkkale'mize, hepimize hayırlı uğurlu olsun. Biz elimizden gelen bütün gayreti ve çabayı da bütün mesaimizde de eğer bu baromuz bir yerlere gelecekse, meslektaşlarımız arasında birlik ve beraberlik olacaksa ve biz bunu başaracaksak ve meslektaşlarımızın da ekonomik veya diğer anlamlarda da feraha ve mutluluğa ulaşabilecek bir kademe ilerleme yol varsa biz bunu kat etmeye ve onlara bunu sağlamaya çalışacağız. İnşallah hepimize hayırlı olsun diyorum ben.
Avukatların sorunuyla ilgilenecek misiniz efendim? Yani bazen avukatların sorunları oluyor işte.
Nasıl?
Cinayettir, ölümdür falan filan. Bunlarla ilgili yani bir
Ya biz özellikle, bakın size şunu söyleyeyim. Bunda en fazla mağdur olanlardan içinde bir benimdir. Çünkü biz burada bir kamu görevi ifa ediyoruz. Fakat kamu görevi ifa ederken de her türlü cebir ve şiddete ve tehditlere de karşı karşıyayız. Biz müvekkilimizin menfaatleri koruma uğruna biz bunlara da siper olmayı ve bunlara da mücadele etmeyi iyi biliriz. Ama bizi aşan, bizim üstümüzde olan bazı olaylar oluyorsa da bir meslektaşımızın başına bir hadise geliyorsa biz topyekun baro olarak her zaman onun yanında oluruz. Ve meslektaşımızın da bu türlü cebir veya şiddet veya tehditlerde de maruz kaldığında da bunun da gereğini biz hukuksal anlamda da yerine getiririz.
yeni bir kimlik kazandıracağız herhalde Sayın Başkanım.
İnşallah, inşallah. Yani inşallah durağan olan yapıyı biz hareketlenip Kırıkkale'de kendine yakışan ve hiçbir siyasi parti veya grup ayrımı onları hiçbir yapmadan doğru neyse, hukuk neyse, hak neyse, hukuk neyse biz onun yanında olacağız.
Efendim gelemeyen gidemeyen arkadaşlarınız oldu. Yani bunlara neler diyeceksiniz?
Elbette
Kırıkkale halkımıza neler diyeceksiniz?
ya gelemeyen arkadaşlarımızın haklı bir sebebi vardır. Çünkü haklı bir sebebi olmayan bu kongrede zaten burada oldular. Olamayanların da bir sebebi vardır. Biz onlara da teşekkür ediyoruz ki onların Bizimle beraber olduklarını da biliyoruz. Bu yönetim hepimiz beraber çalışacağız ve diğer arkadaşlarımız da yine hepimiz iştigal edeceğiz. İnşallah güzel bir neticelere ve güzel sonuçlara ulaşacağımıza eminim yani.
Efendim hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Biz de bizimle bu saat 9'dan bu saate kadar bizimle olduğunuz için de biz de ayrıca basın mensuplarınıza ayrı teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Sağ olun.